170. Bölüm. Bir gün Peygamber Efendimiz öğle namazını kıldırdı. Kalktı, mescidin kıble tarafında bulunan bir ağaç kütüğüne yaslanır gibi ayakta durdu. Bir şeye sinirlenmiş gibi bir hali vardı. Eli kütüğün üzerindeydi. Bir şey mi yapmak istiyordu? Zihninde bir şeyler mi tasarlıyordu bilinmiyordu. İşi acele olanlar kalkıp gitmişlerdi. Mescitte de kalanlardan bir adam, "Ya Nebiyallah, unuttun mu, yanıldın mı? Yoksa namaz mı kısaldı?" dedi. Efendimiz Zülyedeyn dediği adama döndü. "Unutmadım, kısaltmada olmadı" cevabını verdi. Zülyedeyn ısrarlıydı. Kendinden emin bir ifadeyle, "Bu ikisinden biri oldu ya Nebiyallah" dedi. O zaman Peygamber Efendimiz mescitte bulunanlara döndü. Zülyedeyn'in söylediği doğru mudur dediler. Evet dediler ve durumu anlattılar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz tekrar yerine geldi, namaza durdu. Geride kalan iki rekatı daha kıldırdı. Selam verdikten sonra iki secde yaptı. Tekrar oturdu ve selam verdi. Daha sonra ardında namaz kılanlara döndü. Şayet namazda bir değişiklik olsaydı elbet size bildirirdim. Hiç unutmayın ki ben bir insanım. Siz nasıl unutuyorsanız ben de öyle unutabilirim. Unuttuğum zaman siz bana hatırlatın. Sizden biri namazını kaç rekat kıldığını tayin edemez de şüpheye düşerse doğru olanı zihninde araştırsın. Daha sonra ona göre namazını tamamlasın. Namazın sonunda da iki secde yapsın buyurdular. Bundan böyle unutma yahut yanılma sebebiyle yapılan bu secdenin adı sehiv secdesi olarak bilinecekti. Ashab-ı kiramın o güne kadar görmediği, bilmediği bir şeydi. Cenab-ı Mevla'nın hikmet dolu takdiri, Resullerin en büyüğünü dört yerine iki rekat namaz kıldırmak gibi bir yanılmaya sevk etmiş ve ileride hayatı boyunca pek çok defa yanılacak olan müminlere ne yapacaklarını böylece anlatmış oluyordu. Böyle bir hadis olmadan Efendimiz sehiv secdesini anlatsa akıllarda bu derece yer eder miydi? Kıtlığın hüküm sürdüğü günlerdeydi. Bir cuma günü Efendimiz minberde hutbeyle meşguldüler. Bu sırada dışarıdan gelen bir def ve dümbelek sesi mescittekilerin kıpırdanmalarına sebep oldu. Kabartılan kulaklar nelerin olup bittiğini anlamak istiyordu. Resul-i Zişan Efendimizin hutbede yaptığı konuşmayla olan ilgi yarı yarıya azalmıştı. Bu sırada dışarıda yüksek sesle yapılan bu ilan mescittekilere geniş ölçüde tesir etmişti.
Dıhye bin Halife'ye ait ticaret kervanı geldi diyordu. İhtimal ki Dıhye'nin kervanı kıtlıktan istifade ederek yükselen fiyatlara dur diyebilirdi. Sağdan soldan kalkanlar oldu. Onların ardından birkaç kişi daha kalktı. Mescidi terk edip gittiler. İş bu kadarla kalmadı. Geride kalanlar sanki bedava mal dağıtılacakmış gibi ilk defa kalkanların peşine düştüler. Resulullah Efendimiz hutbesine devam ediyorlardı. Fakat artık mescit iyiden iyiye boşalmıştı. İlk bakışta sayılacak derecede az adam kalmıştı. Cabir bin Abdullah etrafına bir göz gezdirdi. Sadece 12 erkek ve kadın hutbeyi dinlemekteydi. Bunlardan biri kendisiydi. Geri kalan 11'i şu isimler teşkil ediyordu: Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Ebu Ubeyde, Zübeyir, Sa'd, Abdurrahman, Said ve Bilal. Bilal hariç tutulursa geriye kalan 10 kişi Aşere-i Mübeşşere adı altında toplanan ve hayatında cennet müjdesi almış bulunan insanlardı. Bazı rivayetler Abdullah bin Mesud ve Ammar'dan bahseder. Bu iki mübarek zat varsa o zaman diğerlerinden ikisinin bulunmaması icap eder. Yahut sayının 12 yerine 14 olması gerekir. Hutbeyi dinleyen bir kadının ismi maalesef tespit edilememiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz hutbesini tamamladı ve minberden indi. Cuma namazını kıldırdı. Namaza başlamadan önce gidenlerin geldiği yahut gelmediği konusunda bir bilgiye sahip değiliz. Resulullah Efendimiz bu durumu değerlendirirken, ruhumu elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki, hiçbiriniz kalmamak üzere onların peşine düşseydiniz, vadi sizin için ateşle dolardı buyurdular. Cenab-ı Mevla, Cuma namazıyla ilgili olarak indirdiği ayetlerde bu durumu değerlendirdi. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için ezan okunduğunda Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi terk edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz eda edildiğinde yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlından, kereminden rızkınızı talep edin. Allah'ı çok hatırlayın, zikredin, umulur ki felaha kavuşursunuz. Onlar bir ticaret ve eğlence gördüklerinde ona doğru dağılıp gittiler ve seni minberde olduğun halde ayakta terk ettiler. De ki, Allah'ın yanında bulunan ecir ve mükafat, eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Allah, rızık verenlerin en hayırlısıdır.
Kasıtsız olarak bir anda meydana geliveren bu hareket, ashab-ı kiramdan pek çok insan için acı bir hatıra olarak kalacak, hatırladıkça tevbe ve istiğfara zorlayacaktı. Peygamber Efendimizin hanımları arasında gittikçe artan bir kıskançlık hüküm sürmekteydi. Bir erkekle nikahlı bulunan iki hanımın arasında bu duyguların bulunması pek tabidir. Bazen bu duygular ufak tefek hadiselerle alevleniyor, rahatsız edecek hale geliyordu. Bu arada hanımlar arasında gruplaşmalar da oluyordu. Hazreti Hafsa, Sevde ve Safiye'den meydana gelen bir grubun başında Hazreti Ayşe, diğer grubun başında da Ümmü Seleme bulunuyordu. Bir zaman bu karşılıklı mücadele devam etti. Peygamber Efendimiz'den zinet eşyaları da istemeleri bunların üzerine ilave edilince bu gibi olaylara dur demenin vakti gelmiş bulunuyordu. O günlerde Medine'nin Avali semtinde oturan Hazreti Ömer her gün Peygamber Efendimiz'in yanına inemiyordu. Ensardan bir komşuyla anlaşma yapmışlardı. Bir gün biri gidiyor, o gün onları arkadaşına anlatıyor, ikinci gün diğeri aynı şeyi yapıyordu. O günlerde gelen bir haber Müslümanları telaşa düşürmüştü. Haberi getiren adam, Gassan emiri atlarına nal çaktırmakla meşgul, sizin üzerinize yürüyecektir demişti. Bir gece yatsıdan sonra Hazreti Ömer'in kapısı acı acı çalındı. Hazreti Ömer fırladı. Gelen Medineli komşusuydu. Büyük olay diyordu. Gassaniler hücuma mı kalktı? Hayır. Bence daha da mühim. Daha mühim olan ne olabilir ki? Peygamber Efendimiz hanımlarını boşadı. Bu söz Hazreti Ömer gibi bir adamı sendeletmeye kafi gelmişti. Ayşe de Hafsa da perişan oldu diye mırıldandı. Böyle bir neticenin er veya geç meydana geleceği korkusu çoktandır içine yerleşmiş bulunuyordu. O geceyi pek huzursuz geçirdi. Zaman zaman duyduğu bazı meselelerden dolayı kızı Hafsa'nın kulağını vurmuş, dikkatli davranmasını tembih etmiş, Peygamber Efendimiz şayet seni boşamıyorsa benim hatırımı saydığındandır. Aklını başına topla demişti. Sabah namazını kılınca Peygamber Efendimiz'i görmeye gitti. Mescitte yoktu. Mescittekilerde sadece sessizlik vardı. Üzerinden üzüntü akıyordu. Ağızlarını bıçak açmıyordu. Herkes can sıkıntısı içinde ne yapacağını bilemez haldeydi. Hazreti Ayşe'nin yanına vardı. Demek Resulullah Efendimiz'i rahatsız edecek, huzurunu kaçıracak derecede işi ilerlettiniz dedi. Bu söz alevlenmeye hazır bir hanıma söylenmiş bulunuyordu.
"Ey Hattab'ın oğlu, bu bana ait bir iştir. Sen kendi kızınla uğraş" cevabıyla karşılandı. Hazreti Ayşe bu olayı hazırlayanların bizzat içinde bulunmuşsa da şu anda zafer kazanmış bir hanım edasıyla görünmesi de düşünülemezdi. Üzüntüsü başından aşkındı. Oradan ayrılan Hazreti Ömer kendi kızını buldu. Bir sürü tekdir etti. Daha önce kendisini ciddiyetle uyardığını ve şu anda ağlamanın faydasız ve manasız olduğunu söyledi. Fakat ağlamamak da elden gelmiyordu. Resulullah Efendimiz sizi boşadı mı? Bilmiyorum. Bu cevabı alan Hazreti Ömer mescide vardı. Resulullah Efendimiz hanımlarının odalarından ayrılmış, bir iki basamakla çıkılan ve meşrebe adı verilen çardağa çekilmişlerdi. Çardağın kapısının önünde Efendimiz'e hizmet eden bir zenci durmaktaydı. Onun yanına vardı. Ömer bin Hattab içeri girmek için izin istiyor demesini söyledi. Hizmetçi içeri girdi, geri geldi. İsteğinizi bildirdim ama Peygamber Efendimiz cevap vermedi dedi. Hazreti Ömer geri döndü. Mescitte bir müddet oturdu. Oturdu ama böyle bekleyemezdi. Bu sıkıntı içinde daha fazla oturması mümkün değildi. Kalktı ve çardağın yanına geldi. İsteğini tekrarladı, netice değişmedi. Yine döndü, yine oturdu. Ama Ömer gibi bir adam daha ne zamana kadar bekleyebilirdi? Birkaç dakika sonra hizmetçi yine Peygamber Efendimizin huzurundan çıktı. Kapıda bekleyen uzun boylu, sert bakışlı adama, Peygamber Efendimiz yine cevap vermedi demekle iktifa etti. Bu defa Hazreti Ömer içeriden duyulacak derecede yüksek bir sesle, "Ey Allah'ın peygamberi! Hafsa için şefaat maksadıyla gelmiş değilim. Emredersen onun boynunu vurmaktan da asla çekinmem" diye seslenmekten kendini alamadı. Bu sesleniş üzerine Hazreti Ömer'e izin verildi ve Hazreti Ömer çardağa çıktı. Gayet basit döşenmiş bir kulübe durumu vardı. İçi hurma lifi doldurulmuş deri bir yastık, bir hasır yatak, iyi tabaklanmamış bir deri, bir iki avuç dolduracak kadar arpa vardı. Çardaktaki bütün yiyecek, içecek, sergi bundan ibaretti. Bu arada Resul-i Ekrem Efendimizin böğründe hasır yatağın izleri belli oluyordu. Bütün varlık alemi kendi hürmetine yaratılan büyük peygamberin bu derece basit bir hayat tarzı sürdürmesi, Hazreti Ömer gibi bir insanın gözlerinden yaşların süzülmesine sebep oldu.
Neye ağlıyorsun ey Hattab'ın oğlu? Ya Nebiyallah, Kisralar, Kayserler dünyanın nimeti içinde yüzerken sen bu halde yaşıyorsun. Hasır vücudunda izler bırakmış. Senin için yastık ve yatak hazırlasaydık, dedi. Resulullah Efendimiz, ey Hattab'ın oğlu, benim dünyayla olan alakam, ağaç gölgesinde dinlenen, sonra kalkıp gidecek olan bir adamın hali gibidir. Hal böyle olunca benim dünyayla olan ilgim ne olabilir ki? Cevabıyla mukabele etti. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin sinirini hafifletici tarzda konuşmuş, gönlünü almıştı. Ey Allah'ın peygamberi! Bu kadınlar senin canını sıkmasın. Şayet onlardan ayrılırsan Allah seninledir. Melekler seninledir. Cibril ve Mikail seninledir. Ben ve Ebu Bekir seninleyiz. Gerçekten Resulullah Efendimizin hiddeti azalmıştı. Hazreti Ömer gibi daima ve her türlü şartlar altında Resul-i Kibriya'nın yanında olarak lüzumu halinde kendi kızının karşısında durup hesap soracak olan bir dost elbet gönül alır, hiddeti geçirirdi. Hazreti Ömer, Nebi Ekrem Efendimiz'e daha evvel bu konuda yaptığı girişimleri anlattı. Hafsa'nın kulağını burduğunu, şayet Resulullah Efendimiz sizi boşarsa Allah ona bakire veya dul olmak üzere sizden daha hayırlı, imanlı, teslimiyet sahibi, itaatli, ibadetinde daim ve oruca müdavim zevcelerle sizi değiştiriverir dediğini söyledi. Ümmü Seleme'nin şaşılır şu cesaretine ey Hattab'ın oğlu, şimdi bir de peygamberler hanımları arasına mı giriyorsun dediğini nakletti. Resulü Muhterem Efendimiz bunları duyduğu zaman gülümsemişlerdi. Daha sonra Hazreti Ömer, Ya Nebiyallah, hanımlarınızı boşadınız mı? Dedi. Hayır. Allahu Ekber. Hazreti Ömer sevinmişlerdi. Yüksek sesle tekbir alışı buna delalet ediyordu. Mescitte arkadaşları pek üzüntülü halde gördüm. İzin verirsen hanımları boşamadığını onlara bildireyim. Sen bilirsin. Hazreti Ömer oradan ayrıldı. Mescidin kapısına geldi. Yüksek sesle, Resulullah Efendimiz hanımlarını boşamamış diye ilan etti. Bu ilan kalplerde bir genişlik meydana getirdi. Ciğerlerde birikip duran sıkıntı geniş bir nefesle dışarı atıldı. Yüzlerdeki üzüntü çizgileri hafifledi.
Hanımlardan ayrı kalma kararı bir ay sürecekti. Hedefse peygamber ailesi içinde iç huzurun temin edilmesiydi. Bu ceza ile onlar biraz daha derli toplu olacaklar. Gerek birbirlerini üzmemek ve gerekse Peygamber Efendimiz'e karşı daima dikkatli, hürmetli davranmak gibi sonuçlar elde edilecekti. Söz gelimi Safiye'ye Yahudi kızı Yahudi gibi sözler söylenmeyecek, Peygamber Efendimiz Zeynep hanımının odasında bir müddet kalıverdi diyerek tatsız usullere başvurulmayacaktı. Hanımlar arasında Peygamber Efendimiz tarafından tertip edilen bu cezanın üzüntüsü devam ederken, Peygamber Efendimiz de çardağında istirahat ediyor yahut oradan inip mescitte namaz kılıyor, arkadaşlarıyla sohbet ederek vaktini geçiriyorlardı. Nihayet 29 gün tamam olmuştu. Efendimiz çardağından ayrıldı ve ilk defa sevgili hanımı Hazreti Ayşe'nin odasına girdi, selam verdi. Sana da selam olsun ey Allah'ın peygamberi. Fakat bir ay henüz tamam olmuş değil. Bugün 29 bitti. Bu sualin bir manası da ihtimal ki biz ayrılığa dayanmaktayız demekti. Efendimiz cevap olarak bazı ayların 29 gün olduğunu belirtti. Daha sonra özel olarak müminlerin anneleri hakkında indirilen ayetleri okumaya başladı. Ey Peygamber! Hanımlarına de ki, eğer siz dünya hayatını ve dünyanın zinetini istiyorsanız gelin size mal mülk vereyim ve güzellikle salıvereyim. Eğer Allah'ı, peygamberini ve ahiret yurdunu istiyorsanız iyi bilin ki Allah sizden iyi davrananlara büyük ecir ve mükafat hazırlamıştır. Ey peygamber hanımları! Sizden biri açık bir hayasızlık, edepsizlik yaparsa bilsin ki azap onun için ikiye katlanır. Bu da Allah'a göre kolaydır. Sizden kim de Allah'a ve Resulüne itaat eder, salih amel işlerse ona ecrini iki kat olarak veririz. Ayrıca biz onun için değerli bir rızık hazırlamış bulunuruz. Ey peygamber hanımları! Siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Eğer Allah'a karşı saygılıysanız başkalarıyla edalı, cilveli şekilde konuşmayın. Yoksa kalbinde hastalık bulunan kişi sizden kötü şeyler ümit eder. Siz daima ağır başlı olun, dürüst ve ciddi söz söyleyin. Evlerinizde oturun. Eski cahili açılışı gibi açılıp saçılmayın. Namazı dosdoğru kılın. Zekatı verin. Allah'a ve peygamberine itaat edin.
Ey peygamber ev halkı! Allah bunları emretmekle sizden kusuru ve fenalığı gidermek, sizi tertemiz yapmak istiyor. Evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti zikredin, hatırda tutun. Hiç şüphe yok ki Allah çok lütufkârdır. Her şeyden haberdar olandır. Aydınlığa Doğru programımızın 170. bölümünü dinlediniz.